Söylesem de orada bir ister istemez donma durumu olacağı için diyorum ki her zaman konferanslara gittiğimiz zaman bakın 30 saniye şansınız var.
Evet.
Kendiniz için değilse bile çocuğunuz, kardeşiniz, büyüğünüz için sadece şunu yapın. Ya kapanın. Kendinizi küçültün. O şansı verin kendinize. Sonra tabii ki kader ayrı. Ama lütfen o şansı verin kendinize. 30 saniyede ne yapacağım diye düşünmeyin. 30 saniye 30 saniyedir. Belki orada yapacağınız ufak bir çaba sizin hayatta kalmanıza yol açacak.
Kesinlikle.
Ondan sonra evin içerisine eğer bu anaokuluysa muhakkak denetleyin. Söylüyorum buradan velilere. Sorun. Burada bir deprem çantası var mı? Olmak zorunda. Olmak zorunda. Hadi evimize bazen yapamıyoruz. Hayat gayesi malum. Herkes büyük sıkıntı İstanbul'da yaşamak. Herkes kendi telaşında. Ama en azından çocuklarımıza emanet ettiğimiz yerde bir deprem çantası var mı diye sorun, onlar olması lazım kesinlikle.
Evet.
Bunlardan sonra ise asıl daha büyük meseleler gelir tabii ki devletimize kalmış olan durumlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Süremizin sonuna geldik. Kısa bir sürede olsa en azından deprem ülkesinde o süreci özetlemiş olduk.
Çok sağ olun.
Aydın Üniversitesi'nden Afet ve Araştırma Eğitim Merkezi Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Kubilay Kaptan her sabah da bugün stüdyo konuğumuzdu. Her sabahı burada noktalayacağız. Yarın yine saatler 7'yi gösterdiğinde.